Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Sana hamdü senalar olsun. Habibi Ekrem ve Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Bizleri bu cuma gününde yine bir araya getiren Allah'ımıza sonsuz şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Değerli kardeşlerim, asrımızın ve dünyaya gelişimizden sonra insanların içinde hadsiz bir hastalık başladı. Bu hastalık, yani gördüğümüz dünyanın üzerindeki maddi hastalıklardan ziyade bir manevi hastalığımız var. Bunu hep yapa geldik, yapıyoruz. Ama Cenab-ı Hak da bunu bildiğinden dolayı bizleri bu hastalıktan sakınmamızı emretmiş. İşte ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ey o bütün iman edenler! Bizlere sesleniyor. Ey iman edenler! Zannın birçoğundan çekinin. Çünkü zannın bazısı vebaldir. Yani büyük günahtır zan. Tecessüs de etmeyin. Bir kısmınız bir kısmınızı gıybette etmesin. Hiç arzu eder mi ki biriniz kardeşinin ölü etini yemesinden hoşlanır mı? Demek bu işten tiksindiniz. O halde Allah'tan korkun. Çünkü Allah tövbeleri çok kabul edendir, merhametlidir. Değerli kardeşlerim, hiçbir zaman yapa geldiğimiz alışkanlıklardan vazgeçemiyoruz. Nedir? İşte en basit zan. Hüsnü zan vardır, bir de suizan vardır. Hüsnü zan iyi bir zandır. Benim hakkımda kötü düşünmezsin, hep iyidir dersin. Yani kötülük bile yapsa bir insan, bakınız kötülük bile yapsa, o insan o kötü zanla tecessüs edilmez. Ona iftira edilmez. Neden? Çünkü o insan Allah'ın yarattığı bir kuldur. Hata yapacaktır, günah işleyecektir. Yani melek değil ki insanoğlu mutlaka hata yapacaktır. Ama o hatasından dolayı o insanı zan altında bırakmayın diyor. Bakınız, bir gemide diyor üstad, bir gemide 10 kişi olsa, içinden bir tanesi masum olsa, 9'u cani olsa, cani yani bildiğiniz kötü insanlar olsa, biri de iyi olsa o gemi batırılmaz. Bir masumun yüzünden o gemi affedilir. Veyahut diyor, bir tane cani var, 9 tanesi masum. Yine batırılmaz. Çünkü o da insan. Bakınız, o da insan. Bundan dolayı kardeşlerim, insanın her türlü huyu olabilir. İyi huyu da olabilir, kötü huyu da olabilir. İnsan oluyor bu. Ama benim kötü bir huyum yüzünden bütün iyilerim yok edilip işte falanca bak ne kadar kötü, görüyor musunuz? Yok, bu adam olmaz. Bu insan olmaz. Bu canidir. Böyle sözler söyleyerek insanları efendim zan altında bırakmak en büyük günahtır. Neden? Çünkü o insanın hakkını kendi üzerine geçirmiş oluyorsun. Ne diyor Cenab-ı Hak? Kul hakkıyla gelmeyin karşıma diyor. Bana karşı hata ve günah işlemiş olabilirsiniz. Onu affederim. Ama kul hakkıyla geldiğiniz zaman o kullarla helallaşman lazım. O hakkına girdiğin kullarla helallaşman lazım. Nasıl helallaşacaksın? Onu helallaşabilmek için cesaret lazım. O günahı işlerken düşüneceksin. Düşüneceksin ki yarın ben o kişiyle karşılaştığım zaman ya ben senin hakkında böyle demiştim. Hakkını helal et kardeşim diyebilir misin? Cesaretin var mı? Diyemeyiz işte. Onu dememek için de hani ne diyor? Özür dilememek için o hatayı yapmaman lazım. Hani insanlara karşı bir özür diliyor. Mesela bir hata yapıyorsun, özür, ya kusura bakma biz sana şey ettik. Ama o özür dileme o kadar zor ki. Ne olacak? Ağzından çıkacak değil mi? Cenab-ı Hakk'a karşı da tövbe edeceğiz. Tövbe ediyoruz. Çok mu zor tövbe etmek? En iyi kul günah işlediğinde anında tövbe edendir diyor bu Cenab-ı Hak buyuruyor. İşte insanlara karşı da yaptığın hata, şimdi ben burada yokum, benim hakkımda konuştun. Hemen ilk fırsatta diyeceksin ki benimle karşılaştığın an, ya kusura bakma senin hakkında şöyle demiştik, artık hakkını helal et. Yarın ölünce nerede bulacaksın beni? Ya ben öleceğim ya sen öleceksin. Birimiz ölecek. Ondan sonra nerede bulacağız bir helallaşmayı? Yapamayacağız. Bundan dolayı kardeşim o gün gelmeden önce, kimsenin kimseye fayda vermeyeceği gün gelmeden önce helallaşalım insanlarla. Yani hakkında zan beslediğimiz, kötü zan beslediğimiz insanlarla helallaşmak güzel bir huydur.
O huyu kendimize yerleştirelim. Bir de zannın mesela tecessüs, insanların gizli hallerini araştırmayın diyor bir peygamberimiz. İnsanların gizli hallerini araştırmayın. Ya kul ile Allah arasına kimse girmez değil mi? Kul ile Allah arasına kimse girmez. Bir kendi kalbin vardır, bir de sen varsın. Ama biz ne yapıyoruz? Yaptığımız iş ne? Beğenmediğimiz veya tenkit edeceğimiz insan yanımızda yokken onun bütün gizli hallerini birbirimize söylüyoruz. Ben görmüşüm veya bilmişim, gitmişim görmüşüm adamın durumunu. Gelip sana söylüyorum. Diyorum ki falanca bak böyle ha. Sen de hemen itirazı basacaksın. Onun yanına yangatıp da daha lafı üretmeyeceksin. Onun yanına diyeceksin ki kardeşim sen gittin gördüm, gördüm. Gördüysen söyleme. Çünkü ne diyor Cenab-ı Hak? Bir mümin kulun hata ve kusurunu örten kişinin yarın huzuru mahşerde ben onun günahlarını örterim buyuruyor. Sen böyle bir imkan varken sen daha o adamın gizli taraflarını niye araştırıyorsun? Yarın o zaman diyecek Cenab-ı Hak, sen bir mümin kulumun gizli hallerini araştırdın, onu aşina meydana getirdin. Öyleyse ben de seni bu günahlarını meydana çıkaracağım diyor. Cenab-ı Hak seni artık cezalandırmanın yollarına gidiyor. İşte kardeşlerim, sakın ola ki bu alışkanlığımızdan vazgeçelim. Yani tecessüs etmeyelim, kimseyi zan altında bırakmayalım. Efendim kimsenin gizli hallerini araştırmayalım. Cenab-ı Hak bizi tertemiz yaratmadı mı? Annemizden doğduğumuz günkü gibi tertemiz olmak istemez misiniz? İşte bakınız, iki namaz arasında ufak tefek işlediğimiz günahlar bu namaz ile Cenab-ı Hak affediyor. Sabah namazından öğle namazına kadar işlediğin günahlardan öğle namazını kılmakla sen affolunuyorsun. Sen günde 5 defa namaz kılacak olursan arada bütün işlemiş olduğun günahlar da yatsıya kadar yok olacak. Yatsıdan sabah namazına kadar işlemiş olduğun günahlar yine sabah namazında yok olacak. Yani Cenab-ı Hak seni affetmek için, seni yargılamamak için, seni bağışlamak için işte 5 tane vakit namaz vermiş bize Cenab-ı Hak. Ben sabah namazına kalkmak zor geliyor, kalkamıyorum. İşte ondan sonra yatsı namazı uyku geliyor, kalkamıyorum, kılamıyorum. Öğlen işim var, ikindi işim var, kılamıyorum. Ne zaman kılacaksın kardeşim sen? O zaman Allah'ın huzuruna ne zaman varacaksın? Gözlerin yumduğun an karşında Allahu Teala.
İşte asrımızın, yani bu memleketimizin, yani bütün insanoğlunu ilgilendiren şu hastalıktan lütfen vazgeçelim. Tamam, ufak tefek bu dedikodular yapılıyor değil mi? Bunu hiç kimse vazgeçemez. Yani bu hastalıktan vazgeçmek savaş alanında savaşmaktan daha zordur. Kılıcı çekersin ve silahı alırsın, takır takır savaşırsın. Cesaretin vardır. Ama bu cesareti bir de bu dedikodu yapmaktan, efendim zan beslemekten kurtar kendini. Bakalım yapabiliyor musun? Bir dene bakalım kendine. Oturduğun zaman ahkam kesmek kolay. Efendim laf üretmek çok güzel. Ama ürettiğin lafların içinde hakikaten ben günah işliyor muyum, işlemiyor muyum? Çünkü ne diyor Peygamberimiz? Siz şu organlarınıza sahip çıktığınız müddetçe ben sizi cenneti garanti ederim diyor. Diline, kulağına, eline, ha bir de beline. Bunlara sahip çıktığımız müddetçe bunlarla günah işlemezsek o zaman ne oluyor? Cenab-ı Hak bizleri cennetiyle garanti veriyor. Cenab-ı Hak cümle ümmeti Muhammed'i en kısa zamanda bu günahlardan vazgeçebilen, vazgeçirebilen, yani bir de mücadele edeceğiz bakınız. Peygamberimiz çok mücadele etti bu konularda. Hem kendimiz vazgeçeceğiz, hem de milleti vazgeçirmeye çalışacağız. Oturduğumuz zaman bu konulara girmemiz gerekiyor. Cenab-ı Hak cümle ümmeti Muhammed'i bu kötü davamızdan vazgeçirmeyi nasip eylesin inşallah. Yani gıybet etmekten, kötü zan beslemekten insanları men eylesin Cenab-ı Hak cümlemizde. Cenab-ı Hak daha nice cumalarda, nice namazlarda bizleri buluşturmak nasip-i müyesser eylesin. Lillahil Fatiha.